Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'e, laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ne, mesleğinin onuruna ve ettiği yemine bağlı, görevlerinin gereklerini eksiksiz yerine getirme gayretiyle geleceğimiz olan çocuklarımızı yetiştirmek için var gücüyle çalışan TOBB Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Yücel Yıldırımkaya ve Müdür Başyardımcısı Bahar Aslan'a haksız, hukuksuz ceza vermek ve görevden almak için açılmış kasıtlı soruşturmalara dur demek ve sizleri de bu konuda bilgilendirmek için buradayız.
Çok net, yok öyle yağma diyorsunuz. Baskılarınıza boyun eğmeyiz diyorsunuz. Öyle korkutarak teslim alınacak insanlar değiliz diyorsunuz. Bugün burada bu ülkenin aydınlanmasına, Cumhuriyet'in devrimlerine, Atatürk'ün emanetlerine, evrensel hak ve özgürlüklere sahip çıkma sorumluluğuyla hareket eden eğitim emekçilerinin 140 bin üyesini temsilen bu ülkede haksızlıklar karşısında susmayız, korkularınıza, korkutmalarınıza boyun eğmeyiz diyen milyonlarca insanın yüreğiyle, inancıyla bu baskıya, bu korku imparatorluğuna geçit yok demek için bugün buradayız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet, tam da böyle kazanacağız. Karanlığı ancak birleşe birleşe, omuzlarımızı yan yana koyarak ve bunların o korkutma çabalarına korkmuyoruz, teslim olmuyoruz diyerek birlikte mücadele edersek bu kararlılığı yırtıp atar, yerine de aydınlığı getirebiliriz. İl Milli Eğitim Müdürü'yle görüştük, Vali Bey'le görüştük. Şunu gördük. İl Milli Eğitim Müdürü ve Vali Bey yeni gelmiş. Yani bu soruşturmalar bundan önceki süreçte açılmış. Biz onlara şunu söyledik. Biz failleri çok net biliyoruz. Bu bir kumpas. Çok net adını koyacağız. Bu kumpası hazırlayanlar da tetikçi. Ama Bahar Hoca ve Yücel Hoca ve buradaki Fındıklılı haksızlıklar karşısında susmayanlar yine boynu dik, alnı açık bu sokaklarda gezecek. Utanacak olan sizsiniz, tarihle yargılanacak olan sizsiniz. Biz A okulunda da çalışırız, B okulunda da çalışırız, onurumuzla çalışırız. Ama siz yaptığınız Bu utançla yüzleşeceksiniz ve biz de her ortamda bunu yüzünüze vuracağız. Hem hukuki hem örgütlü olarak.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
İktidarın eğitim alanındaki gerici kadrolaşmayı had safhaya çıkarmak, aydın, cumhuriyetçi, demokrat, Atatürkçü eğitimcileri etkisizleştirmek için gözünü nedenli kararttığını, bu konuda hukuku nasıl arkadan dolandığının en güzel örneklerinden birini bugün burada yaşadığımız için, bunu ifşa etmek için bugün Fındıklı'dayız. Fındıklı TOBB İmam Hatip Lisesi Milli Eğitim Bakanlığı için hak gasp etmenin, insan karalamanın, liyakat karşıtlığının adeta sahnesi olmuş durumda. Aynı zamanda sendikamızın üyeleri de olan okul müdürü Yücel Yıldırım Kaya ve müdür baş yardımcımız Bahar Aslan adeta bir kumpas ile karşı karşıya bırakılmıştır. Bugün bu kumpası deşifre etmek ve cevabını da vermek için buradayız. Önce Atatürkçü, Cumhuriyetçi ve aydın kimliğiyle tanınan müdür baş yardımcımız Bahar Aslan hakkında akıl almaz bir soruşturma açılmıştır. Öğretmenimiz okulla ilgisi bulunmayan bir sokağa Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde iktidar çevrelerinin de davetler yolladığı Kadın Hakları Platformu'nun afişini astığı iddiasıyla soruşturmaya tabi tutulmuştur. Hiçbir siyasi parti logosu ve iması olmayan bir afişi mesai saatleri ve mesai alanı dışında asmanın bir suç teşkil etmesi mümkün değilken bu iddia aydın bir eğitimciyi karalamak için bahane haline getirilmiştir. Görevlendirilen müfettişler tarafından 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 125. maddesi uyarınca bir yıl kademe ilerlemesinin durdurulması cezası teklif edilerek savunması istenmiştir. Bu da yetmemiş, idari teklifte getirilerek bir anlamda ceza katmerlenmiş. Müdür baş yardımcı görevinden alınarak başka bir okula gönderilmesi istenmiştir. Bu haksızlığa karşı yaptığımız itirazlar neticesinde dosya içeriğinin tamamen asılsız ve dayanaksız olduğunu ortaya çıkmışsa da ceza iki basamak düşürülerek kınama cezasına çevrilmiştir. Üstelik cezanın düşürülmesine rağmen idari teklif kısmı bırakılarak adeta bir caydırma kozu olarak elde tutulmuştur. Bahar Aslan öğretmenimizin bu haksızlıkla mücadele ederken akıllara durgunluk veren bir soruşturmada bu kez okul müdürümüz Yücel Yıldırımkaya öğretmenimiz hakkında açılmıştır. Sendikamızın bir neferi olan Yıldırımkaya'nın sosyal medya hesabından sadece arkadaşlarının göreceği şekilde yaptığı bir paylaşım hafiyelik yapılarak soruşturma konusu yapılmıştır.
Öğretmenimizin hiçbir parti adı almadan memleket haline dair kişisel bir tespitinden ibaret olan bu paylaşıma devlet memurunun tarafsızlığına gölge düşürmesi suçlaması yapılarak aslında ifade özgürlüğü de hiçe sayılmıştır. Yine Bahar Aslan'ın soruşturmasında olduğu gibi müfettişler tarafından bir yıl kademe ilerlemesini durdurması cezası teklif edilerek savunması istenmiş ve yine aynı şekilde idari teklif getirilerek müdürlüğünün alınarak başka okula gönderilmesi teklifi getirilmiştir. Yani özetle durum şudur. Milli Eğitim Bakanlığı'na göre seçim zamanı okullarına AK Parti'nin bayraklarını asmak sorun yok. Makamlarda iktidarın gençlik örgütlerini ve sözde STK'larını ağırlayıp TÜRGEV'leri, TÜGVA'ları okullara sokmakta ve onlarla poz vermekte sorun yok. Sosyal medyalarda bugün İl Milli Eğitim Müdürü denilen kişilerin, ilçe Milli Eğitim Müdürü denilen kişilerin AK Parti olunca, Recep Tayyip Erdoğan olunca övgüler dizmesinde hiçbir sorun yok. Örneğin daha güncel bir örnek, 45 yavrumuzun cinsel istismara dair yürütülen ensar soruşturmasında adı geçen 3 kamu görevlisinden biri olan bir şahıs İl Milli Eğitim Müdürü olabiliyor. Yurttaşlık haklarını kullanan çağdaş eğitim emekçileri hak ettikleri makamlarını terk ediyor. Sayısız istismar iddiasıyla gündeme gelmiş dernek maskesi takmış tarikatlar eğitimde protokol ve ziyaret adı altında cirit atarken kadın haklarını savunmak ya da memleketin haline dair dost sohbetinde iki çift laf etmek suç olmuş. Biz bu kumpasın nedenlerini çok iyi biliyoruz. Bu iki aydın üyemiz de Bahar Aslan da Yücel Yıldırımkaya da bugün de sizin gördüğünüz üzere halkın gönlünde yer etmiştir. Siz bugünkü yaptıklarınızla tarihin çöplüğünde utançla anılacaksınız. Ve en acısı, bunu Vali Bey'e de ilettik. İlçe Milli Eğitim Müdürü ve o gün burada kaymakamlık yapan kişi diyor ki İmam Hatip ruhuna uygun değil. Bence siz Milli Eğitim'in ruhuna, Cumhuriyet'in ruhuna uygun değilsiniz. Asıl uygun olmayan varsa o da sizsiniz. Bu ülkenin çocuklarına yaklaştığınız her an bence sorumlu. Okullarınızı, çocuklarınızı bu ülkenin yurttaşlarına ayırıyorsanız asıl Ruhu uygun olmayan sizsiniz. İmam Hatiplerden her okuldan farklı bir iklim olduğunu açıkça söyleyenler de onların bu iklimden kastettiklerinin de aslında kendi zihniyetlerinin o meşhur söyledikleri var ya, kindar neslin, o gericiliğin, o karanlığın temeli olduğunu hepimiz biliyoruz. Aydın eğitimcilerin yönettiği bir okulda gerici odakların istedikleri gibi faaliyetler yürütemiyor olmasından duyduğunuz rahatsızlıktır bu. Kumpası andıran soruşturmaların bu rahatsızlığa dayandığını da çok çok iyi biliyoruz. İlan ediyoruz. Hiçbir aydın eğitimciye, hiçbir aydınımıza gericilerin ayak oyunlarına kurban etmeyeceğiz. Hakkımızı, haklarımızı her alanda en kuvvetli şekilde savunacak, hep yaptığımız gibi ders vermeye devam edeceğiz. Çünkü biz öğretmen el açmaz, yalvarmaz, boyun eğmez diyen fakir Baykurtların mirasını üstleniyoruz. O nedenle bu ülke karanlıktan aydınlığa çıkana kadar sizin bütün gerici kumpaslarınıza dostlarla omuzdaşlık ederek bir ışık olarak karşılık vermeye devam edeceğiz.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Değerli Fındıklılar, gerçekten
her şey söylendi. Kadın hakları ile ilgili bir bildiri halka sunan birine eğer siz bir suç isnat ederseniz olsa olsa kadın düşmanı olursunuz. Eğer çocukları eğiten bir aydın öğretmene bir suç isnat ederseniz çocuk düşmanı olursunuz. Bu çocuk düşmanlarını da kadın düşmanlarını da yeneceğiz. Bahar Hoca yalnız değil.
Ne bugün ne de yarın asla yalnız bırakmayacak aydın, duyarlı Fındıklı halkı burada. Bizler Türkiye'nin dört bir yanından kalkıp tereddüt etmeden, onur duyarak Bahar ve Yücel hocalarımıza destek vermek için geldik. Gerekirse yarın bu iki arkadaşımıza öyle bir destek çıkacak ki kimse bir daha ne Bahar ne de Yücel...
O yoldan siz de yürüyeceksiniz.
Merhaba, ne haber?
Sağ ol, sağ ol. Mimiklere dikkat et. Canım benim. Sağ ol. Haydi görüşmek üzere. Görüşürüz.